Merhaba sevgili izleyicilerim, ben tabtuşu.com'dan Mustafa. Bu videomuzda sizlerle telefon ekranınızı bilgisayara nasıl yansıtırsınız onu göstereceğim. Hatta telefonunuza bir adet uygulama indirmeden, yani uygulamasız nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Size gerekli olan sadece bir adet USB kablosu ve bir adet de GitHub projesi. Bu konu hakkında zaten web sitemizde makale paylaşmıştık. 323'te okunma almış, güzel bir okunma almış. İsterseniz bir de bunu videolu anlatayım. Hemen isterseniz geçelim. Bunu yapmak için size söylediğim gibi bir adet GitHub projesi lazım. GitHub projesini indirmek için herhangi bir tarayıcıya scrcpy yazıp aratın. Zaten ilk sayfada ilk de o çıkacaktır. GitHub projesi çıkacaktır. Ona tıklayın. Bu arada zaten şu anda videonun sağ tarafında görüyorsunuz, telefonumun ekranını paylaştım. Tabi bunu yapmak için telefonunuzdan da birkaç işlem yapmanız lazım. Fakat herhangi bir uygulama indirmeniz gerekmiyor. Bunların hepsini anlatacağım. Şimdi size gerekli olan sayfa zaten burası. Bunu da açıklama kısmına bu linki bırakacağım. Hatta makalenin linkini de bırakırım, isteyenler makale olarak okuyup yapabilirler. Şimdi bu sayfaya geldikten sonra aşağı kaydırın. Şu anda aktif olan 1.20 sürümü. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz, belki yeni sürüm çıkar falan. Buraya geldikten sonra aşağı kaydırın. Bir dakika. Buraya geldikten sonra aşağı kaydırın. Get the App var zaten burada. Linux var, Windows var, macOS var. Buradan siz tabii ki de Windows olanın karşısında zaten download var. Ona tıklayın. Tıkladıktan sonra zaten proje hemen bilgisayarınıza inecektir bundan sonra. Şu anda bende Download Manager açık olduğundan biraz geç geldi. Evet, Download Manager kapattım ve geldim. Şimdi burada Download kısmına tıklayacağım. Zaten bu şekilde scrcpy Win64 diye bir zip dosyası çıkacak. Bunu kaydedin bilgisayarınıza indirin. Ben de şu anda yüklü olduğundan bunu indirmeyeceğim. Bu dosyayı indirdikten sonra herhangi bir zip çıkarıcı programı ile Çıkarın klasöre. Evet, bu şekil bir adet klasör olacak. Klasörün içerisine gene zaten artık yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bu şekilde scrcpy.exe program var. Bunu çalıştıracaksınız. Fakat bundan önce telefonunuz üzerinden yapmanız gereken birkaç işlem var. Hemen isterseniz telefona geçelim. Hatta ekran paylaşımını biraz ortaya alalım. Biraz da büyütelim. Şimdi telefon üzerinden yapmanız gereken işlem şu şekilde. Telefonunuzdan ayarları girin. Bende Xiaomi 11 model telefon var. İlk de geliştirici olmanız lazım. Bunu nasıl yaparsanız mesela biz de telefon hakkında kısmından MIUI sürümü üzerine çoklu tıkladıktan sonra geliştirici olabiliyoruz. Sizin de hangi telefon, hangi model kullanıyorsanız tarayıcıdan yazıp arkasına geliştirici nasıl olunur yazarsanız zaten direkt en başta çıkar. Kolay zaten. Normalde böyle olur. MIUI sürümü üzerine tıklarsınız, bir şey yaparsınız. Öyle geliştirici olabilirsiniz. Geliştirici olduktan sonra ise USB hata ayıklama modunu kapatmanız lazım. O nerede bulunuyor derseniz aşağı kaydırıp ek ayarlar var. Ek ayarlardan sonra geliştirici seçenekler var. Ona tıklayın. Bu zaten direkt aktif olacak geliştirici seçenekleri. Buradan zaten görüyorsunuz. Aktif değilse de onu aktifleştirin ve hata ayıklamalardan USB hata ayıklama açın. İşte size ilk açılımınızda soru soracak, işte bu olabilir falan. 9 saniye bekletip tamama tıklayın. USB hata ayıklama açılacaktır. Bundan sonra zaten USB'ye bağlayın. Bir telefonu bilgisayarı USB ile bağlayın ve programı çalıştırın. Ben de şu anda çalıştırdı. Aktif olduğundan çalıştırmayacağım. Fakat yine scrcpy.exe dosyasını hatta dur. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi direkt zaten ekrana geldi.